Merhaba arkadaşlar. Derse başlamadan önce derste kullanacağımız sunuyu nasıl yükleriz? Bunu göstereceğim. Böyle bir özellik yoktu. Hani dedik ya, ekran paylaşmaktan ziyade sunuları yükleyin, bu şekilde kullanın. Biz de bunu ders esnasında zaman almasın diye dersi tanımlarken bunu yükleme özelliği ekledik. Şimdi örnek olaraktan göstereceğim ben. Mesela dersime geldim. Bu kısmı zaten biliyoruz. Düzenlemeyi aç dedik. Yeni bir etkinlik, canlı ders ekliyoruz. Veya eklediğiniz derslerde de artık gelecektir bunlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Presentation Content diyor. Yani sunum içeriği. Buradan kullandığınız daha önceki dosyalar varsa onları da yükleyebilirsiniz. Buradaki dosyaları, evet, daha önceki kullanan öğretmenlerimizin dosyaları var burada. Onları da yükleyebilirsiniz veyahut da yeni bir dosya yükleyeceksiniz. Yeni bir dosyanızı da seçip buradan yüklediği seçip yükleyebilirsiniz. Bu ne oldu? Biz şeyde derste kullanacağım sunumumu, P D F dosyamı öncesinde yükledim. Dersi açtığımda bu bana hazır olarak gelecek. Burada moderatör katılana kadar izleyiciler beklesinlerdi. Bunu tik atabilirsiniz. Artık çalışıyor. Atmasanız da kendisi otomatik atıyor diye biliyorum. Ondan sonra bu şekilde geriye kalan kısımda da tarihtir, saattir, onlarını giriyorsunuz. Zaten bu kısımları biliyorsunuz. Kaydettim arkadaşlar. Şimdi ben ne yaptım? Sunumumu yükledim. Dersin vakti geldiğinde derse katıl dediğimde ne olacak? Burada gördüğünüz gibi
You are currently the only person in this conference.
evet. Burada sunumum, benim sunumum yüklenmiş olaraktan derse direkt başlayabileceğim. Kolay gelsin arkadaşlar.